Değerli arkadaşlar, 24 oluklu, 4 kutuplu, 3 fazlı bir statorun, bir asenkron motorun tam kalıp kısa adımlı sarım şemasını beraber çizeceğiz. Hesaplama yaptığımızda hesaplamaları renk sayısının 2, normal oluk adımının 1'e 7 çıktığı görülüyor. Biz bunu 1'e 6 olarak kısa adımlı çizimini yapacağız. C2 çıktığı için üst yarım daireleri ben daha önceden renklendirdim. Kırmızı, mavi, siyah olarak renklendirmeyi yaptım. Şimdi alt yarım daireleri beraber yapalım. İlk rengimiz kırmızı. Nereden başlayacağız? 6 nolu oluktan başlayacağız. 2, 4, 6 burası. Alt yarım daireleri ikişer ikişer ne yapıyorum? Renklendiriyorum gördüğünüz gibi. 6. oluktan başlamak suretiyle. Niye 6'dan başladık? Adım sayımız bir kısa seçtik. 1'e 6 olduğu için bobin adımı, oluk adımını, bobin adımını 1'e 6 seçtiğimiz için bu şekilde 6. oluktan renklendirmeye başladık. Dikkat ederseniz bir sola kaydı renkler, yani bir kısa adım yaptığımızda buradan da anlayabiliriz. Eğer farklı bir durum varsa hata yapıyoruz. Hatalı bir işlem yapıyoruz. Renklendirme yapıyoruz anlamına geliyor. O yüzden hata yapmamamız lazım. Çünkü burada hata yaparsak şekli baştan yanlış çizmiş oluruz ki şekili yanlış yaparsak bir daha baştan başlamak zorunda kalırız. Renklendirmem bitti. İlk rengim kırmızı. Ne yapıyorduk? Üst yarım dairenin rengine bakıyorduk. Onu sol kenardan uzun kenar olarak gösteriyorduk. Alt yarım dairenin rengini oluğun sağ tarafından kısa kenar olarak gösteriyorduk. Gördüğünüz gibi. Ben kalemi bırakmamak için bütün kırmızıları baştan yapıyorum. Şekil kısa bir sürede çizebilmek için şekli. Hemen şöyle biraz pratik yapalım. Hangi yarım dairede kırmızı varsa bakın onu uygun bir şekilde kısa ise kısa, üst yarım dairede ise uzun olarak çiziyorum. İkinci rengim mavi. Hemen şurada devam edecek olursak maviyle aynı kırmızıda uyguladığım gibi hangi yarım dairede mavi renk varsa oranın durumuna göre uzunlukta bağlantıyı oluşturuyorum. Buna dikkat ettikten sonra hata yapmamız çok olası görünmüyor. Son olarak siyah.
Bu da üçüncü fazımızın rengi. Uygun ölçülerde siyahlarda oluşturarak üst bağlantıyı birleştirmeye geçeceğim. Ve burada bitiriyorum. Oluk adımımız, yani bobin adımımız, başka bir deyişle 1'e 6. İlk rengim kırmızı, işte 2, 4, 6. 6'daki kısa kenarla 1'deki uzun kenarı birleştirirsem ilk bağlantıyı oluşturmuş olurum. Diğerlerini paralel çizgiler şeklinde çekersek çok rahatlıkla şemamızı, 4 kutuplu tam kalıp şemamızı oluşturup oklandırmaya ya da alt bağlantıya geçiş yapabiliriz. Bobin adımı küçük olduğu için burada biraz daha çizimimiz rahat oluyor gördüğünüz gibi. Renklerin sırasına göre paralel çizgilerle uzun ve kısa kenarları birleştiriyorum. Ve bobin grupları ikişerli oluşuyor gördüğünüz gibi. Boşta olan uçları şu şekilde dağıtarak gideceğim. Baştakileri de karşılıklarına dağıtalım. Aynı hizada, aynı paralellikte götürerek şöyle. Ve bu şekilde üst bağlantı şemamızı bitiriyorum. Karıştırmamak için klasik olarak ben numaralandırıyorum. Siz de bu şekilde yaparsanız birbirine karıştırmazsınız. İşte 3, 6, 9 ve 12. Gene 12 tane bobin grubum var. Bir önceki videomuzda da öyle çıkmıştı. Bunlara bobin uçlarını verirsek hemen 1, 1 üzeri. İşte kırmızı kalemden devam edeyim ben. 4, 4 üssü, 7, 7 üssü, 10, 10 üssü gibi. 10 üssü de burada.
İkinci bobinimiz burada 2 nolu 2. Bunun çıkışı burada 2 üzeri. 5, 5 üzeri. İşte 8, 8 üzeri 11. Burası da 11 üzeri. 11'in çıkış ucu. Son faz bobinlerinde hemen isimlendirelim giriş çıkış uçlarını. 3 üzeri 6, 6 üzeri. Şurada 9, 9 üzeri ve 12, 12 üssü 12. bobinin çıkışı şeklinde. Gördüğünüz gibi bunları da oluşturduk. Giriş çıkışlarını belirledik. Son olarak bobin grupları var. İşte 1, 1 üssü, 2, 2 üssü, 3, 3 üssü gibi bütün bobin gruplarını burada gösteriyoruz ki burada 12 tane bobinimiz var. Bu şekilde 12'sinde ne yapmalıyız? Burada göstermeliyiz. Biraz bobin sayısı fazla olunca tabii ki alt bağlantıda biraz karışık gibi görünse de aslında değil. 8. bobinimizin giriş çıkış ucu. 9. bobini gösteriyoruz burada. 10. bobin. 11. bobin ve son olarak 12 nolu bobin. Bunları bir de ne yapıyorduk? Sağa sola yön veriyorduk. Sağa sola ters istikamette bir önce çizdiğimizin. Aynı şekilde sağ, sol, sağ, sol şeklinde yönleri verdik. Artık birleştirmek kolay. Ok yönleri belli. Buradan U ucumuza girdik. Bir üstünden çıkıyoruz. 4 üstüne. Akım yönünü takip ediyorum. 7. 7'den 7 üstüne gidiyor. 7 üstünden 10 üstü ve 10'dan X ucuna ulaşıyorum. Bir renk atlıyorum. 3.
3 üstünden çıktık. 6 üstüne. 6'da geliyorum 9'a. Ok yönüne göre 9 üssü. 9 üstünden 12 üstüne gittim. 12'den de Y ucuna ulaşıyorum. Bir renk atlıyorum. 5'e geldim. W. 5 üstünden çıkıyorum. 8 üstüne. Ok yönüne göre 8'den çıktım. 11'e geldim. 11'den çıkıyorum. Dağıttım. Şekil düzgün çıkması için 2 üstüne. 2'den de Z ucuna ulaşmış oluyorum. Gelelim oklandırma işlevine. Bir nolu uçtan yukarı oklandırıyorum. İkili bobinler. Bunların kısa uçları şurada bir üstüne geldik. Bir üstü 4 üstüne bağlanmış. Hemen 4 üstündeki uçlardan yukarı oklandırıyorum. Bunların çıkışları da aşağıya. 4 numaraya geldik. 4 numara 7'ye bağlanmış. Bunun çıkışları 7 üstüne ulaştırıyor beni. 7 üstünden 10 üstüne gidiyormuş gibi düşünüyorum. 10 üstü burada yukarı, bir kenarda burada. Bunların çıkışlarını oklandırırsam 10'a ulaşıyorum. 10'da X ucum var zaten. Gördüğünüz gibi 4 tane kutbu elde etmiş oldum. Aynı işlemi ikinci faz bobin içinde yapalım. Siyah için. V ucundan giriş yaptık. V ucu 3 nolu uçta yukarı oklandırdım. Bunun devamı olan uçlar aşağıya 3 üstüne geldik. 3 üstü dikkat ederseniz 6 üstüne bağlanmış. Yukarı aşağı oklandırdık. 6'dan 9'a gidiyor. 9 nolu ucum burada. Yukarı aşağıya oklandırıyorum. 9 üssü, 9 üstünden 12 üstüne gidiyorum ki 12 üstü burada. Yukarı aşağı oklandırmayla bu işlemi de bitirdik. Y ucuna ulaştık 12. Bobin ucundan. Bir renk daha atlayıp 5 üzerine 5'e geldim. 5'ten giriş yapıyorum. Yalnız ne yapıyorduk? 5'ten giriş yaparken son faz olduğu için ters yönde oklandırıyorum. 5 burada. 5'ten ters yönde oklandırıyorum. Aşağı oklandırdım. Çıkışlarını yukarı oklandırıyorum. 5 üstüne ulaştım. 5 üstü nereye bağlanıyor? 8 üstüne, 8 üstü burada. Ters yönde oklandırıyorum bu kenarları. Onların devamı olan uçları ters oklandırıyorum. 8'e geldim. 8 nereye bağlanmış? 11'e. 11 burada. Bu uçları ters oklandırıyorum. Çıkışları burada. 11 üstüne geldik. 11 üssü 2 üstüne bağlanıyor. 2 üssü burada. Ters oklandırıyorum ve ters oklandırarak işlemi bitiriyorum. Şimdi kaç tane kutbum var? 4.
Kaç tane kısa adım yaptım? Bir kısa sardım. Demek ki 4 adet kör oluk oluşmalı. Bu şekilde. Bir bakalım oluşmuş mu? Bir tanesi burada. Bir tanesi şurada. Neydi kör oluk? İki bobin kenarı vardı her tam kalıp sarımında, her olukta. Bunlardan farklı yönde akım geçiyorsa bunlara kör oluk diyorduk. Üçüncüsü burada. Dördüncüsü de burada bakın. 4 adet kör oluk oluştu. Buralarda ne olmuyor? Manyetik alan, döner manyetik alan üretilmiyor. Sayısı kutup sayısı çarpı kaç kısa adım sardıysanız o kadar kör oluk, artık kör oluklar da diyebiliriz, oluşuyor. Burada 4 tane oluştu. Bu şekli siz de çizerek çalışırsanız daha rahat, daha güzel bir sonuca ulaşırsınız. Daha güzel anlarsınız umuyorum. Umarım ki çalışırsınız. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.